Ayşe Vâlidemiz Efendimizin geceleri nasıl ihya ettiğinin bir misâlini şöyle anlatıyor. Resulullah Efendimiz bir gece yanıma geldikten sonra bana Efendimizin bir aile nezaketi, bir aile zarafeti. Ey Ayşe, izin verirsen geceyi Rabbime ibadet ederek geçireyim buyurdu. Ben de vallahi ya Resulallah, seninle beraber olmayı her şeyden çok severim. Fakat seni sevindiren şeyi de çok severim. Buyurun ya Resulallah. Sonra kalktı, güzelce abdest aldı. Namaza durdu. O kadar ağladı ki elbisesi, mübarek sakalları, hatta secde yeri bile sırılsıklam ıslattı. O bu haldeyken Bilal sabah ezanını okumaya geldi. Ya Resulallah, Teala senin geçmiş gelecek bütün günahlarını bağışladı halde niçin ağlıyorsunuz dedi. Efendimiz Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Demek en mühim şükür Cenab-ı Hakk'ın kul olmaya gayret etmek. Vallahi bu gece bana öyle ayetler indi ki bu ayetleri okuyup da üzerine tefekkür etmeyenlere yazıklar olsun buyurdu. Bu ayette Âl-i İmran Suresi 190-191. Ayetleri bir tefekkür ve zikir ayeti. Şu bize göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardına gelişinde akıl sahipleri için Allah'ın varlığını, birliğini, azametini gösteren deliller vardır. Nasıl bir gece gündüz bir takdim tehir yok. Nasıl ilahi bir azamet tecellisi. Bugün en modern bir uçak bile bir arıza yapıyor. Diyorlar aman arıza yaparsa maskeler gelecek diyor. Hiç kimse düşünüyor mu yarın havanın atmosferinde oksijen düşer mi kalkar mı diye? Bir oksijen tüpü alayım mı diye düşünüyor mu? Her taraf Allah'ın azameti ilahiyesiyle. O Cenab-ı Hak efelâ tetefekkurûne efelâ ta'kulûne ulul elbâb buyuruyor. Sonra devamında onlar ayakta otururken, yanları yatar her an Allah'ı zikrederler. Bu zikir nereye götürüyor? Göklerin ve yerin yaratılışını derinden derine tefekkür ederler. Her şey tefekkür. Çünkü bir mekteb-i alemdeyiz. Laboratuvar çok zengin. İlahi laboratuvar. Bir atomun içindekilerden galaksilere kadar. Bir sonsuzluk. En küçük varlıkta sonsuz bir derinlik, diğer cisim varlıkta da yine sonsuz bir derinlik. Onlar göklerin yerin yaratılışını derin derin tefekkür edin. Rabbimiz sen bu yeryüzünü, gökyüzünü, bu kadar mahlukatı boşuna yaratmadın derler. Seni tesbih ederek bizi cehennem azabından koru der. İşte bu Resulullah Efendimiz'i gece hüngür hüngür ağlatan inen ayetler.